Sanayine, e, sucuk, salam ve sosislere dolgu maddesi olarak giriyor.
Katılıyor.
Ve burada ne oldu? Giren bu, bu kıymanın miktarı ölçülemediği için, oransal olarak tespit edilemediği için yine küçük yerlerde bu suistimal edildi. Bugün e, biz bunu almış olduğumuz yasa
Yani yüzde on dana, yüzde doksan e, tavuk.
gibi görünüyorken yüzde yüz bu M D M kullanıldı.
Evet.
İşte evet. Sıkıntı burada. Yani bunun üretilmesi, bunun yapılması, bunun teknolojisinde problem yok. Biz e,
Valla bence orada da problem var. Bunun bir defa yani nerede kullanacağız? Şimdi bir gıda mühendisi var aramızda. Biz dönelim isterseniz Fatih Bey, siz yüksek gıda mühendisisiniz. Yani burada aslında laboratuvar analizleriniz var. Bunları bizimle paylaşacaksınız ama yani burada yani bu hazırlanan M D M kıyma nerede tüketilir? Bunun e, tüketimi gıda tüzüğüne uygun mudur? Bunu insanlar gönül rahatlığıyla yiyebilir mi? Bunu bir açıklığa kavuşturalım.
Şimdi tabii olayın birçok boyutu var ve biz de burada e, olayı aslında tüketici açısından ve halk sağlığı açısından ilgilen, e, irdeliyoruz ve aslında en önemli kısmı da orası. E, tabii bir değerdir. yüz yirmi bin tonluk bir e, etten ayrılmış M D M dediğimiz mekanik olarak işlenmiş et, ama altını çiziyorum, et parçaları bir değerdir ve bunun sektörde kullanılması gerekir. Hangi sektörde? Önce bu soruyu kendime soruyorum ve şimdi cevabını vereceğim. Ee, az önce konuşmalarımızın arasında geçti. Ee, M D M dediğimiz şey aslında e, ayırma esnasında tam olarak ayrılamamış etlerin zayi olmaması açısından mekanik yollarla, makineler yoluyla ayrılmasıdır. Burada amaç kemiğin de un haline getirilip o kıymaya veya o M D M'e karıştırılması değildir. Kaldı ki, evet, evet,
Ama şimdi görüntüleri yayınladık, görüyorsunuz. Yani bu kemikler doğrudan o endüstriyel tesislerde, şu anda arkadaşlarımız görüntüyü verdiler, kıyma haline geliyor.
aynen öyle. Evet, şimdi,
Yani kemiğin üzerindeki et falan ayıklanmıyor.
evet.
Kemiğin tamamı kıyma oluyor.
Şimdi M D M dediğimiz şey o kemiğin üzerinde kalan et parçaları ise bunun sektörde kullanılmasının, e, sektöre kazandırılmasının, bir protein değeri anlamında kazandırılmasının faydalı olduğunu düşünüyorum. Ama e, az önce görüntülerde de gördüğümüz ve sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında e, sadece e, orada ayrılan et değil, aynı zamanda un haline getirilen kemik parçaları da kullanılıyor. Kaldı ki, kaldı ki çok önemli, bu etin üzerinde kalan, yani kas doku dışındaki et parçalarının, Ee, tabii ki benim uzmanlık alanım, et konusu benim uzmanlık alanım olmamakla birlikte, çünkü yanlış bilgi vermek istemiyorum, protein değeri çok düşük.
Hı hı.
Protein değeri, besleyici değeri çok düşük. Bunun tespit edilmesi mümkün mü? Ee, evet, belli oranlarda mümkün. Ee, az önce e, başkanın da söylediği noktada bazı zorluklar olmasına rağmen bunun tespiti de mümkün. Hidroksiprolin denilen bir takım e, kontrol madde içeriğinden yola çıkarak bunun, yani kalojen oranına bakılarak, e, çok teknik detaya girip e, izleyicilerin kafasında karıştırmak istemiyorum ama bunun tespiti mümkün. Şimdi az önce kendime sorduğum sorunun cevabını veriyorum.
Evet.
Bu bir ekonomik değer ise ki değerdir. Protein değeri çok düşük bir ekonomik değerdir. Bu bizim e, kullanacağımız, yani tüketicilerin kullanacağı, az önce de tanımı yapılan ileri işlenmiş et ürünlerinde belli oranlarda kullanılmasına izin veriliyor. Kullanılması yerine Bir balık yemi olarak kullanılabilir. Protein değeridir. Bir hayvan yemi olarak kullanılabilir.
Hayvan yemi kedi köpek maması olarak kullanılabilir.
E, yani hayır, bir tavuk yemi de olarak kullanılabilir. Bir e,
Ama orada galiba şu sorun var. Şimdi e, köpek yemi olursa kilosu üç lira dört lira ama bu kıymanın içine katılırsa kilosu yirmi liraya gelir. O zaman durum değişiyor.
şimdi şimdi olayın olayın aslında e, kontrolü çok basit. Biz az önce söylediniz, çok önemli. Belki dikkatten kaçmıştır diyerekten ben altını çizmek istiyorum. Biz bunu kişilerin vicdanına bırakamayız.
Evet.
Kişiler vicdansız, üreticiler vicdansız demiyorum. Ama kişilerin vicdanına bırakamayız. Onun için zaten bir kamu otoritesi vardır. Kişilerin vicdanına bırakmamak için.
Valla ben şimdi şurada Fatih Bey ürperdim.
Kamu otoritesi, evet.
Bilgimle söyleyince eğer ki bir kilodan mekanik kıyma piyasada satılıyorsa bu kıymayı alıp vatandaşa yedirecek çok sayıda kötü niyetli insan olabilir. Bunun önüne vicdanla geçemezsiniz.
Bakın biz biz kıymayı konuşuyoruz. Daha, daha birkaç şey söyleyeceğim.
Kontrol mekanizması gerekiyor.
Daha da ürpereceksiniz ama amacımız burada tüketiciyi ürpermek veya birilerine...
Ama insanların bilmeleri gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Yani ne yediğini insanların artık anlaması bilmesi gerekiyor.
Şimdi nedir? Bir kişilerin vicdanına bırakamayız dediğimiz noktada bir kamu otoritesi vardır ve kamu otoritesi bu kontrol ve yönetimi sürdürmelidir. Olay çok basit aslında. Bir, standartize etmek gerekir. Maşallah biz standartize etme konusunda çok başarılıyız. Gerçekten çok hatırı sayılır emeklerle insanlar oturuyorlar, kanun yazıyorlar, yönetmelik çıkarıyorlar. İki, standartize ettiğiniz bu yöne çıkardığınız yönetmeliğin devamını getirmek, yani bunu kontrol etmektir. Bizim bugüne kadar vurguladığımız, TÜRKLAB olarak vurguladığımız en önemli nokta burası. Biz kontrol edemiyoruz. Kontrol edemediğimizi ben size söyleyeyim. Şimdi yine bir, şimdi konuyu da dağıtmak istemiyorum ama özet buraya geçeyim. Bir K P S, K P S S sınavı yapılacak. Kamuya, Gıda ve Tarım Bakanlığı'na, veteriner hekimler, gıda mühendisleri, biyologlar, bir sürü memur alınacak. Bu memurlar, yani lisans düzeyinde eğitim almış veya yüksek lisans düzeyinde eğitim almış bu memurlar, meslektaşlarımız sahaya çıkacaklar. Denetimler yetersiz. Yetersiz olmasını bir kenara bırakıyorum. Çıkıyor, uygun olmayan bir işletmede işte kıymaya M D M'in fazla katıldığını tespit etti. Diyelim ki orada tespit etti. Elinde mekanik bir e, e, analiz aleti vardı. Öyle farz edelim, yok böyle bir şey.
Ki yok böyle bir şey yok.
E, kapatma yetkisi yok. Önce ilçe tarım müdürüne, sonra ilçe tarım müdürü il tarım müdürüne, sonra ilçe tar- il tarım müdürü valiliğe derken böyle bir mekanizmayla oraya gidene kadar zaten o üretici, e, off the record söylüyorum, e, bir şekilde yolunu bulup o cezai müeyyidenin önünü kapatacak girişimlerde bulunuyor. Yani sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Standartize etme konusunda Avrupa Birliği mevzuatlarını standartize edip uygulama noktasında ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ve bunlar başarılı çalışmalar. Ama e, biz piyasayı kontrol edemiyoruz. Piyasayı, son cümle, piyasayı kontrol edemediğimiz için işte bunlar karşımıza çıkıyor. Biz şimdi kıymayı konuşuyoruz değil mi? Markette satılan kıymayı veya kasapta satılan kıymayı. Hadi bir anlık oraya daha gelmedik, inşallah geleceğiz yaptığınız programlarla. Bir anlık markette satılan kıymayı, göz önünde olan ürünü bir kenara bırakalım.
Aklımız şurada Şişli'de, Beyoğlu'ndaki bir restoranda satılan, sıradan büfede satılan bir e, döner ürününe gitsin.
Ya da büfede.
Orada da kıyma kullanılıyor.
Hı hı hı.
İşte üç liraya, dört liraya, iki buçuk liraya ekmek arası döner satılıyor.
Ekmek arası bir liraya döner.
Biz daha, bakın farkındaysak biz daha oraya gelemedik.
Ancak işte böyle satılıyor herhalde.
Biz daha oraya gelemedik. Ee, tabii söyleyeceklerim var. Yine dönecek herhalde. Sorularınız varsa da cevaplayayım.
Sizin elinizde bazı veriler var.
Evet.
Onları isterseniz paylaşalım.
Hay hay, memnuniyetle.
Oradan devam edelim.
Şimdi e, ekrana da yansıyabilir.
Hı hı.
E, iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on bir yıllarında yine modern marketlerden, daha inmedik o e, restoranlara kadar inmedik.
İyi marketlerden bahsediyoruz değil mi?
Evet. İyi marketlerden yaptığımız kıyma ne dedik?
Oradan.
Olayın iki tane boy, boyutu var. Bir, standartize etmek. Yani halk sağlığı açısından bunun standartlara uygun olduğunu e, göstermek. İki, tağşiş, tüketiciyi aldatma boyutu. Şimdi birinci açıdan baktığımızda, yani ikinci açıdan tağşiş, tüketicinin kandırılıp kandırılmadığı noktasından baktığımızda yaptığımız çalışma sonucu yüz altmış sekiz tane numune çalışmışız. Kıymadaki yağ oranı, markette satılan o dökme değil, ambalajlı, etiketli, etiketli bakın altını çiziyorum. E, yapılan çalışmaların yüzde otuz beşinin yağ limitine, yağ standardına uymadığını görüyoruz. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Az önce açıkladığınız marketlere işte kendi etini yapma, kendi veterinerini istihdam etme hakkı verdiniz. Doğru verdiniz de o, mark o marketin içerisinde et kıyılıyor, kıyma haline yapı getiriliyor ama o marketin içerisinde bir laboratuvar var mı? Yani o e, karışımı hazırlayan e, kıyma et ustası neye göre bunu hazırlıyor Allah aşkına? Hangilerinin entegre et tesisi var? Gö- kendi bilgi ve tecrübesine göre hazırlıyor. Bir kontrol mekanizması yok.
Peki yağ oranları dediniz ki siz e, standart dışı yüzde yirmisi yağ, yani fazla yağ katılmış.
Evet, yüzde yirmi şu an standart dışı. Evet, evet.
Bunu mu anlıyoruz?
Evet, evet.
Hayvansal yağlarla zenginleştirilmiş kıyma.
Şimdi yetmez, yetmez bu. Evet, yetmez. Ee, bir de olayın ne dedik? Halk sağlığı açısından önemi dedik.
Evet.
Mikrobiyal kalitesi açısından önemi dedik. Yine aynı dönemlerde yaptığımız altmış beş kıyma ve kıyma benzeri işte yapılan köfte, Adana, kebap.
Hijyen standartlarına baktınız yani.
Evet, hijyen standartları açısından on sekiz tanesinin, yani yüzde yirmisinin, yirmi yedisinin yine standart dışı olduğunu bulduk. Bakın çok önemli bir detay, teknik bir detay
Bir daha altını çizelim. Bunlar yani öyle sıradan e, köşede bucakta kalmış iş yerleri falan değil.
değil. Kesinlikle. Hayır. Hayır. Bunlar modern, evet, modern.
İyi marketlerdeki ürünler. Bunları alıp incelediniz siz.
Evet. Bu on sekiz limit dışı, yani yüzde yirmi yedi mikrobiyal kalite açısından uygun olmayan ürünlerin sekiz tanesinde e, spesifik bir e, konu ama mesajı alacak kişiler alacaklardır. Listeria monocytogenes dediğimiz e, etki dozu oldukça yüksek olan bir mikroorganizmanın e, olduğunu tespit ettik.